Bu kaza yüzünden Handan bir daha yürüyemeyecek. Bak kızım, ne yap, ne et, Kuzey'i gönder. Bak sana bir anne olarak yalvarıyorum. Elif, Kuzey olmazsa bu kız kahrından ölür.
Kuzey, sen ve ben imkansızız. Git. Handan'ın yanında ol.
Elif. Kızım kime diyorum? Kabartma tozu koydun mu ona?
Koydum anne.
Tamam, şu fırını açayım. Aa! Ay dolma taşmış ya. Kızım ben bunun altını kıs demedim mi sana?
Abla. Günaydın. Ne oluyor, misafir mi gelecek?
Ha, misafir gelecek. Sen de uyu anca. Tövbe yarabbim. Handan'a yemek yapıyoruz.
İyi de hastaneye almazlar bunları, sen sokamazsın.
Ya Handan eve çıktı dün. Kuzey kucaklayıp getirdi eve. Eve gidecek bunlar da.
Ee?
E'si tabii Kuzey biraz vicdan yapıyor. Bir de doktor bulacağım demiş.
Niye vicdan yapıyormuş?
Kızım hani Kuzey ayrılacağım deyince Handan kendini atmış ya arabanın önüne. E kız şimdi bu durumda. Ne yapsın? E şimdi bu durumda bırakamaz onu oğlan. Bak sana söylüyorum. Bunlar yakın zamanda evlenir.
Yok artık.
Aa, gerçi başka bir kız var diyorlar ama. Yani Kuzey'in Handan'dan ayrılmasına sebep olan bir kız varmış.
Sen nereden biliyorsun?
Ay Nazire söyledi. Başka kim söyleyecek? Uçanı kaçanı her şeyi bilir o.
Kimmiş peki bu kız? Kimin ne, neyin nesiymiş?
Ay ne bileyim ya. El alemin kızı işte. Ama gerçekten eğer böyle bir şey yaptıysa Allah onu kahretsin. Düşün yani. Nişanlı adamı ayartmış.
Abla Allah korusun ya. Tanımadan etmeden. Belki masum kız, belki bir suçu yok. Elif. Hadi sen kalk git hazırlan, işe geç kalma. Hadi.
Aa, olur mu kız? Daha bir sürü işimiz var. Nasıl bitireceğiz?
Abla tamam. Ben yardım ederim. Elif sen git.
Aa, ne oldu? Niye ağlıyor bu şimdi? Yıldız bu kız niye ağlıyor?
Handan'a üzülmüştür.
Aa, kandırma beni. Sen niye kızdın o zaman? Elif hiçbir şey yapmayacak dedin.
Kusura bakma abla da kızarım yani.
Ay niyeymiş anlamadım yani.
Ya abla, bu kız bütün çocukluğu boyunca Handan'a hizmet etmedi mi? Etti. Şimdi de kalkmış Handan için yemekler yaptırıyorsun. Sinir oldu tabii ama ben de sinir oldum.
Ya kız ne var bunda? Ya hem Handan eskisi gibi mi? Ay bir görsen halini acınacak halde. Sebep olanlar beter olsun.
Aa, tövbe tövbe ya. Sabah sabah beddua üstüne beddua. Selamun kavlen.
Tamam neyse. Bak şunu şuraya koyuyorum. Sen şimdi bunları da hemen bitir fırına at. Ben bir bakayım Elif'e.
Tövbe tövbe ya.
Elif, sen niye ağlıyorsun bakayım? Handan'a mı üzülüyorsun? Üzülme Handan'a, tamam mı? Bak Kuzey artık yanında. Onu en iyi doktorlara götürecekler. İyileşecek Handan, yürüyecek yeniden. Hem bugün yaptıklarını da ona götüreceğim. Şifa olur belki ha. Hadi ben çıkıyorum.
Ay Elif'im ya. Sen yine mi ağlıyorsun kuzum? Yapma ama böyle. Kuzey seni bırakmam. Senden vazgeçmem demedi mi? Ha?
Dedi.
Ee?
Ama bu aşk bitti teyze. Dün Naciye Hanım aradı. Handan yürüyemiyor. Kuzey onu bırakırsa kahrolur dedi. Handan bu haldeyken ben nasıl birlikte olabilirim Kuzey'le?
Kuzey bir yolunu bulur. Handan'ı iyileştirir, döner sana.
Ya Handan bir daha zarar verirse kendine? Zaten benim yüzümden bu halde.
Şşş. Niye senin yüzünden olsun? O ne yaptıysa kendine yaptı. Elif, sen Handan yüzünden hapiste yatmadın mı?
Öyle ama...
Ne öyle ama? Kuzey'i kaybetmemek için kız kendini arabanın önüne atmış ya.
Ya ben yıllar sonra onların hayatına girmeseydim bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Evet yaşanmazdı. Ama Kuzey de yaşamıyordu ki zaten.
Nasıl yani?
Elif, Kuzey sende aşkı gördü. Aşkı yeniden yaşadı. Sen Kuzey'e kalbini verdin. Kuzey de sana.
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii. Elif, lütfen artık kendini suçlama, vazgeç bundan. Kuzey senden vazgeçmez. Sen de ondan vazgeçme. Nereye?
Kuzey.
Ha şöyle.